Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Delikanlı yaklaşmış.
Kadar güzelsiniz.
Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz?
Ben bir erkek meleğim, bırak yanına geleyim. Elini hiç sürmeden gözlerimle seveyim.
Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Olamaz hayır hayır, annem çok kızar buna. Seni kenara ayır, git takıl şuna buna. Şayet beni istersen bize yolla anneni. Söz veriyorum sana, olacağım gelin.